Süper Lig'in 10. haftasının açılış maçında Öznur Kablo Yeni Malatyaspor, sahasında Altay'ı 2-1 mağlup etti. Stat, Yeni Malatya Hakemler, Yasin Kol, Özgür Ertem, Cemil Tunç Öznur Kablo Yeni Malatyaspor, Ertaç Özbir, Hafez, Semih Kaya, Wallace, Haddadi, Aabid, Ndong, Chouiar, D.K. 62 Mallan, Mustafa Eskihellaç, Adem Büyük, D.K. 90+2 Kubilay Kanatsızkuş, Tetteh, D.K. 86 Bwalya, Altay, Lis, Cebrail Karayel, Björkander, Thiam, Naderi, D.K. 20 Erhan Çelenk, Ceyhun Gülselam, Poko, Zeki Yıldırım, D.K. 85 Rayyan, Pinares, Kappel, D.K. 85 Thaciano, Bamba Goller, D.K. 57 Tetteh, D.K. 68, P. Adem Büyük, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor, D.K. 84, P. Bamba, Altay, Sarı Kartlar, Mustafa, Semih, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor, Ceyhun, Thiam, Lis, Altay, 15. Dakikada Yeni Malatyaspor tehlikeli geldi. Ani gelişen atakta Chouiar'ın pasıyla hareketlenen Tetteh, ceza sahası içerisine girmeden sağ ayağıyla vuruşunu yaptı, kaleci Lis Meşin yuvarlağı iki hamlede kontrol etti. 19. Dakikada Hafez'in sol kanattan yaptığı ortaya Tetteh'in penaltı noktası üzerinde yaptığı kafa vuruşunda Meşin yuvarlak dışarı gitti. 45. Dakikada Hafez'in kullandığı köşe vuruşunda iyi yükselen Wallace'ın kafa vuruşunda Meşin yuvarlak dışarı gitti. İlk yarı golsüz eşitlikle sona erdi. 53. Dakikada Chouiar'ın kullandığı köşe vuruşunda Wallace'ın kafa vuruşunda Meşin yuvarlağı kaleci Lis yatarak köşeden çıkardı. 57. Nci dakikada Yeni Malatyaspor öne geçti. Ani gelişen atakta sağ kanattan topla hareketlenen Mustafa'nın ceza sahası içerisine yerden çıkardığı topa altı pasa yakın bir noktada tek vuruş yapan Tetteh, takımını öne geçirdi, 1-0. 66. Nci dakikada Yeni Malatyaspor penaltı kazandı. Mustafa'nın sağ kanattan ceza sahası içerisine yolladığı topu savunma uzaklaştıramadı. Dönen topu önünde bulan Abid'in yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak Ceyhun'un eline çarptı ve hakem Yasin Kol penaltı noktasını gösterdi. 68. Dakikada penaltı vuruşunda topun başına geçen Adem, Meşin yuvarlağı köşeden filelerle buluşturdu, 2-0. 75. Dakikada Erhan'ın pasıyla topla buluşan Bamba'nın vuruşu savunmadan döndü. Ceza sahası dışında topla buluşan Piners'in bekletmeden sol ayağıyla yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak yandan dışarı çıktı. 82. Nci dakikada Altay penaltı kazandı. Cebrail'in pasıyla sağ kanatta topla buluşan Bamba, ceza sahası içerisine girer girmez Hafez'in müdahalesi ile yerde kaldı ve hakem penaltı noktasını gösterdi. 84. Dakikada penaltı vuruşunda topun başına geçen Bamba, top ve kaleciyi farklı köşelere yollayarak farkı 1'e indirdi, 2-1. Karşılaşmada başka gol olmayınca Yeni Malatyaspor, sahadan 2-1 galip ayrıldı.